Arkadaşlar hayırlı geldiniz. Bugün arkadaşlar Rize şivesiyle konuşacağım. Ben Rize'den Aktar Mehmet. Bugün bağlamamın sebebi şudur efendim. Böyle bir ilacımız var efendim. Ginseng, Red Ginseng dediğim. Tamamen dünyada kanıtlanmış ginseng dediğim bir bitkisel karışım var efendim. Bu karışımın faydası da şudur efendim. Sabah kalktığın zaman kendini halsiz hissediyorsun değil mi? Bundan yiyeceksin efendim ya. Bundan sabah, öğle, akşam yemeklerden yarım saat önce bir tatlı kaşığı yiyeceksin. Bakacaksın, bir kullanacaksın. Bunun yan etkisi yoktur efendim. Tamamen bitkisel bir doğal bir üründür. Yok benim başım ağrıyor, kafam ağrıyor, şöyle demiyorum, böyle demiyorum, işte kakamadım, yatakta kakamadım. Ha bunu kullanacaksın, bakacaksın faydası var mı? Yok ise de dersin ki Aktar Mehmet'e işte bir doksan lira, bir yüz lira para verdim bana. Ama şifasını da görürsen bize dua edeceksin inşallah. Bunun içine ne var şimdi? Ginseng kökü var onda. Bal var, üzüm pekmezi var, çakşır kökü var, arı sütü var, polen var, ısırgan tohumu, keten tohumu, safran, çörek otu, Hindistan cevizi, keçi boynuzu pekmezi, zencefil ve karanfil var onda. Şifa Allah'tan efendim. Bunlar koca karı ilacıdırlar. Eskiden kullanırdı, insanlar sağlıklı olurdu. Şimdi artık kullanalım bunları ya. Eğer faydasını göremezsek deriz ki Mehmet yüz liraya bir e, keçi boynuzu pekmezi verdi bize veya bir ginseng macun verdi bize. Ama bir de düşünün faydasının olduğunu. En azından sabah kalkarsınız, çayınızı toplarsınız, sağlıklı bir insan olarak hayata, toplum içine karışırsınız efendim. Şifa Allah'tandır efendim. Bunun yan etkisi, zararı yoktur. Ha, bir kavanozu yersen bir güne tabii zarar verirse. Ama sabah, öğle, akşam bir tatlı kaşığı yersen bir zararı da olmaz sana. Faydası olur inşallah efendim. Sağ olun, var olun.